Yatmadan önce sağ elini kalbinin üzerine koy ve Efendimizin şu duasını yap. Allahümme bismike emutu ve ahya. Ardından İlahi ente maksudi ve rızake matlubi de. Ya Rabbi, ben senin rızanı istiyorum. Ardından Efendimizin buyurduğu Ya Erhamer Rahimin, bunu üç defa söyle. Ardından yedi kere Ya Hayyu Ya Kayyum dedikten sonra sağ tarafına yat ve burada uyuyana kadar Ya Habir, Ya Habir, Ya Habir, Ya Habir zikri şerifini çek. Eğer bunu yaparsan haber almak istediğin her konuyu rüyanda görürsün. Sabah kalktığında kalbin ferah olur ve gün içinde de güzel haberler alırsın. Aldığın haberleri de burada yoruma yaz kardeşim. Benimle birlikte bir kere okuduysan dahi yoruma aminle mühürle ve bunu bir sevdiğine gönder.